Merhaba arkadaşlar. Ben Arif Çetin. Bugün sizlere çoklu regresyon analizinin Python'da nasıl yapılacağını anlatmaya çalışacağım. E, Bunu yapacağım araç Google'ın Colab uygulaması. Tarayıcı üzerinden onu açtım. Onun üzerinden Python kodlamasını yapacağım. Veri olarak da şu buradaki veriyi kullanacağım. Kaliforniya'daki ev fiyatlarıyla alakalı bir veri. Evet, ilk öncelikle bu Colab'a Python üzerinden nasıl yapacağım? İlk önce şu kodu yazarak burada bu ev fiyatlarını direkt şey yapacağım, kullanabileceğim. Hani bu çoklu regresyon analizini yapmak için çok yaygın değil ama kullanılan bir veri olduğunu biliyorum. Bu veriyi aktardıktan sonra bu veriyi yüklememiz gerekiyor. Bunu bir data frame'e çevirmemiz gerekiyor, bu programın okuyabilmesi için. Onu da Pandas kütüphanesiyle yapacağız. Şurada yazdığım kod sayesinde burada bunu data frame'e çeviriyoruz. Sonra ilk verilerimiz işlenmiş mi, okuyabilmiş mi ona bakmak için head fonksiyon burada komutuyla burada biraz çağırıyoruz. İlk 4 satırını. İşte burada verimizin ilk 4 satırı yer almakta. Sonra bu verimizle ilgili bilgilere bakmamız gerekiyor. Hani eksik veriler var mı? İşte değişken tipleri nasıl? Hani integer mı, float mı? Yoksa belki farklı bir şey olabilir. Yani bizi sıkıntı çıkarmayacak bir şeyin olması gerekiyor. Onun için de bakıyoruz. Burada hepsinin veri tipleri float olduğunu söylüyor. Yani bir sıkıntı çıkmayacak bizim için. Bir string falan olsa onları değiştirecektik ya da bu sıfır ve birlerden oluşan bir değerler olsaydı onları da mesela değiştirecektik. Ama şu anlık bir sıkıntı yok verimizde. Eksik veri var mı diye bakıyoruz. Hani şurada şu kodla burada ona bakıyoruz. Burada da info kısmı, işte bilginin olduğu kısım. Onu da bu kodla sağlıyoruz. Burayı da böyle bu kodu yazarak da burada bu değerleri içinde boş olan değer var mı diye bakıyoruz bu şekilde. Olmadığı için burayı da boş değerleri doldurmamıza gerek yok. Yani devam ediyoruz. Şimdi çoklu regresyon analizi yaparken bağımlı değişken ve bağımsız değişkenlerimiz vardır bizim. Biz bağımsız değişkenleri fonksiyon içine koyarak bağımlı değişkeni tahmin etmeye çalışırız. Burada bağımlı değişkenimiz Math değişkeni. Diğerleri ise bizim x değişkenimiz, yani bağımsız değişkenlerimiz olacak. Bunları burada ayırıyoruz. X ve Y olarak x ve y değişkenlerini atıyoruz burada.
Sonra biz veriyi şimdi tahmin yapabilmek için ayırmamız gerekiyor. Test kısmı ve bu eğiteceğimiz kısım olarak X ve Y değişkenlerimizi burada ayırıyoruz. Bunun için de bir şey ayırmamız gerekiyor. Kütüphane eklememiz gerekiyor burada. Burada Scikit Model Selection'dan Train Test Split kütüphanesini ekliyoruz burada. Burada da kullanıyoruz bunu. İşte train ve test olarak ayıracağımız için X ve Y'yi. Burada ayırıyoruz bu şekilde bu kodla. Sonra çoklu regresyon modeli için bu burada modeli oluşturuyoruz şu an. Model oluşturmak için burada bu kütüphaneyi kullanıyoruz. Bu kütüphaneden de işte model deyip linear regression. Linear regresyon dememizin sebebi de yani çoklu regresyon, linear regresyon benzer şeyler. Birinde daha fazla değişken koyduğumuz için linear regresyon daha fazla değişken koyarsak çoklu regresyon oluyor. Burada tek bir tane değişken indirirsek linear regresyonu dönüştürebiliriz bunu. O yüzden bu fonksiyon bizim için işe yarayacak, yani çalışacaktır bu şekilde. İşte modelin içine X ve Y trainlediğimiz şeyleri koyuyoruz. Değişkenlerini koyuyoruz buraya. Sonra biz bu tahminleri yapacağımız için tahmin yapacağız. Burada y'yi tahmin edeceğiz. Bunun için şey yapacağız. R kare değeriyle ortalama kareler hata değerini bulacağız. Bunun için de işte mean squared error ve R kare score diye bir kütüphane çağıracağız buradan. Burada onları MS2 ve R2 diye bu değerleri atacağız, bunların değerlerini. Sonra bunları çıktı olarak alacağız burada aşağıdaki gibi. Ama bunu tabii ki de şey tahmin yapacağız. Tahminde model nokta predict fonksiyonuyla x'lere tahmin edeceğiz bu şekilde x'leri buraya yazarak test değişkeni x test değerini. Burada y değerlerini, tahmin değerlerini atamış olacağız. Burada yeni bir değişken oluşturduk. Orada atadık. Sonra bunların da sonra ortalama kat kare hatalar değeriyle ve R kare skorunu bulacağız buradan. Burada çıkan değerlerimiz çok çok iyi diyemem açıkçası. Yani bizim için bu model aslında çok uygun modelle denemez. Yani hani R kare değeri mesela 0.5, yani hani biz mesela bir tahmin yaptığımızda ya %50 olasılıkla doğru çıkabilir, yanlış da çıkabilir demek bu biraz yani. O yüzden çok iyi bir tahmin etme yöntemi değil bizim için şu an aslında çoklu regresyon analizi. Amacımız burada anlatmak biraz daha hani nasıl olduğunu. Biz sonra bu değişkenlerin katsayılarını bulacağız. Hani katsayısı, hani bir fonksiyon oluşturuyorduk ya.
Y'nin y eşittir işte x1'in katsayısı artı x2'nin katsayısı çarpı x2. Yani bu şekilde giden bir fonksiyon oluşturduk. Burada onların katsayılarını görüyoruz. İşte Mediinc'in katsayısı buymuş. Yani mesela burada şu yorumu yapabiliriz aslında. Hani bu diğer değişkenlere sıfır değerini atayıp burada medinc değerini hani yani yüzde sıfır nokta ay 0.4'lük bir artışa sebep olur gibi bir yorum yapabiliriz hani buradan. Sonra bu kısımda ben kendim bir değişken her birine farklı değer vererek hani şu şu değer medinc işte ortalama gelir, ev yaşı, ortalama oda sayısı, ortalama yatak. Bunların hepsine birer değer atadım. Bunlar hani rastgele verdiğim hani değerler burada. Hani buradan hani bir tahmin üretmeye çalışacağım hani bu şekilde. Hani amacımız da bu zaten biraz daha. Hani ortalama geliri mesela 4,5 olan, ev yaşı 30 olan gibi gibi. Hani şuradaki değerlerini yazıp hani şunla bununla bunu çarpıp bununla bunu çarpıp aslında hani topluyoruz gibi düşünebiliriz burada. Burada yaptığımız işlem o açıkçası burada. Ben bunları işte yine yeni bir tahmin oluşturduk burada. Bu değerleri buraya atadık burada. İşte burada prediction diye bir değişken oluşturdum. Burada predict kısmında işte new data'da burada o verdiğim değerler oluyor. Data frame olarak oluşturduk bunları da. Bunları da işte buraya koyduk ve sonuç olarak biz burada tahmin edilen fiyat, ev fiyatını bu olarak bulabiliyoruz bu şekilde. Hani burada kendimiz başka değerler yazarak farklı bir tahmin değeri de oluşturabiliriz. Ama dediğim gibi bu şu an yaptığımız analiz çok mantıklı değil yani. Ama yine hani biraz iş görür. O kadar da kötü değil. Burada ben şey yaptım. Bu hesapladığım gerçek değerleriyle tahmin ettiğim değerlerin bir grafiğini oluşturdum burada. İşte 8'e 6 boyutlarında. İşte tahmin değerlerine yeşil renkte olacak şekilde hani şu şekilde bir grafik oluşturdum. Tahmin değerlerini yeşil olacak şekilde işte buraya başlıklarını falan yazdım bu kodda şuralarda. Yani bu şekilde oluşturdum. Aslında hani yine yayılım çok mantıklı yani. Aslında küçük bir örneklem için çok mantıklı ama biraz işte büyüdüğü zaman örneklemimiz yani çoklu regresyonun çok mantıklı olmadığını görebiliyoruz. Hani şurada aşağıya doğru kayıyor. Hani şu bahsetmeyi unuttum. Kırmızı çizgimiz bizim gerçek değerlerimiz. Gerçek değerlerimiz yer aldığı değerler. Bu yeşiller bizim tahmin değerlerimiz. Hani baktığımızda böyle bir ayrılmalar görüyoruz. Biz hani bizim istediğimiz bu kırmızı çizgide olabildiğince düz gitmesi. Ya mesela şurada çok aykırı bir değer var mesela. Ya mesela bütün değerlerimiz şöyle buralarda falan olsaydı hani diyecektik çok alakasız bir şey yapıyoruz şu an. Hani çoklu regresyon yapmamız hani anlamsız diye edebilirdik hani burada bakarak da. Bu kadar çoklu regresyon analizi. Beni teşekkür ederim. İyi günler dilerim.